Ahmet Bahadır ekranlarından herkese merhabalar canlar. Yeniden hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile beraberiz. Sizlerle yine E T S iki'deyiz arkadaşlar. Bugün güzel bir araç modumuz var. Ee, çok ekstra detaylı değil. Plakadan belki tanırsınız. Şu an görüyorsunuz hemen yanımda benim, e, şuramda, evet. <laughs> Şuramda görüyorsunuz. Ee, Enis Akkılıç T-Range modumuz var arkadaşlar. Bir dört yüz seksen beygirlik bir T-Range'imiz var. Ee, yirmi beş E L beş yüz yirmi. Görüyorsunuz Burak Çalışkan isimli bir kardeşimiz yapmış. Eline koluna sağlık diyoruz. Kabaca şöyle bir baktım. Dediğim gibi çok ekstra detaylı bir şey değil. Ufak tefek değiştirmeler yapabiliyorsunuz aracın üzerinde. Bundan bilginiz olsun. Ee, arkada da yine bir otuz dokuzla gelen <clears throat> aracın arkasında bir otuz dokuzla gelen yeni low bed dorselerimizden bir tanesi var. Şöyle, e, kırk dört tonluk bir asfalt kazıma makinamız var yük olarak arkadaşlar. Arabanın gördüğüm şu anki tek eksiği tepede havalı korna var. Siz bunu değiştiremiyorsunuz. Orada slot açılmıyor. Ee, ama korna çalışmıyor. Havalı kornası çalışmıyor arabanın. Normal standart harita şeyindeyiz. D L C'sindeyiz arkadaşlar. Böyle Salzburg'dan, e, Klagenfurt'a doğru şöyle güzel bir güzergah gördüm. Burada beraber gidelim dedim. Daha önce de buradan, e, gittim mi gitmedim mi hatırlamıyorum ama bu profilde gitmemişim. Buralar keşfedilmemiş görünüyor. kırk dört tonluk bir yükümüz var. Bakalım T-Range'imiz neler yapacak arkadaşlar. Herhangi bir ses modu falan yok arabada, bilginiz olsun. Oyunda da, e, saat sabaha karşı böyle altı civarı, e, onu da değiştirmedim. Dilerseniz ağır ağır yolumuza çıkalım arkadaşlar. Yavaş yavaş da muhabbetimize bakalım. Şu araç geçsin. Zaten araba zor kalkıyor. dört yüz seksenlik bir araba olunca kırk dört tonluk yük biraz gerdiriyor arabayı. Hafif sisli ve puslu bir yolumuz var. Genel hatlarıyla arabanın içinde ekstra böyle şu var bu var filan diyebileceğimiz bir şey yok. Şöyle göstereyim. Standart aracın içi. Ee, güzel yapılmış. Eline koluna sağlık diyoruz. Yine araç modunu, linkini, e, indirme linkini açıklamalar kısmında bulacaksınız arkadaşlar. Bunu da buradan ileteyim sizlere. Bakalım yolda bizi neler bekliyor bu sisli havada, e, bu tek yolda neler yapacağız T-Range'le beraber. Yine motoru, şanzımanı falan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Araç böyle komple kurulu gelmiyor. Bir de bu modu yüklediğinizde mod yöneticisinden değil normal Renault bayisinde, yani ben de öyle oldu. Renault bayisinde buldum arabayı. Bilginiz olsun.
Yanak lastikler standart. Ee, üstünde geliyor yanaklı, o beyaz yanaklı lastikler. Onun dışında ne söyleyebilirim? İşte öndeki yazı Live Your Dreams. Bir de bu modu yüklediğinizde bende en azından öyle oldu. Renault bayisindeki tüm arabalar <laughs> yanaklı lastiğe döndü. Onu da söyleyeyim. Ee, buradan da bu modu bana hatırlattığı için Hüseyin kardeşime, Hüseyin Doğan'a, E T S iki sevdalısı Instagram. Ee, ona da çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın abicim. Ee, modu o söyledi bana. Linkini o benimle paylaştı. Baktım hoşuma gitti. Normalde Kirkenes yapacaktım ama onun için biliyorsunuz oyun şu an bir otuz dokuzdayız arkadaşlar. Ee, bir otuz sekize çekmem lazımdı. Dedim önce bunu yapalım. Sonra ona göre tekrar multiplayer için gerekirse bir otuz sekize tekrar döneriz. Bakalım. Dün, e, sizlerle bir <laughs> A T S videosu paylaştım. Gerçi A T S'yi çok sevmiyorsunuz, çok izlemiyorsunuz ama, e, Colorado D L C yayınlandı arkadaşlar. Onunla alakalı da ben bir, e, video yapmak istedim. A T S oynayanlara tekrar hatırlatıyorum. E, efsane güzel yollar var. Grafikler harika. Çok güzel detaylar gelmiş. Bilginiz olsun, seyir noktaları falan yapmışlar. Daha önce var mıydı bilmiyorum. Ben de A T S'yi çok fazla hani vakit bulamadığım için oynayamıyorum. Normalde, e, A T S'yi de çok seviyorum. O uzun burunlu Amerikan tırlarına hastayım ben. Evet, havamız aydınlanıyor yavaş yavaş. Araba cidden şehir içinde falan Salzburg'un, Salzburg'dan aldım yükü. Ee, şey yapamıyor ya, böyle hani ışıkta falan durduğunuzda kalkmak için bayağı bir zorlanıyor yani alet. Yük ağır olunca hakikaten gerdirdi arabayı. Şu anda da gördüğünüz gibi yani yetmişin üstüne en sonunda çıkabildi. yetmişin üstünü bile çok göremiyoruz. Heh. Beşinci seviyeye geldikten sonra ulan çok birden çok yavaşladık be. Klagenfurt. Evet güzel kardeşlerim, sizler nasılsınız? Ne ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Bu yol da hakikaten güzelmiş yani. Ben yolu çok hatırlamıyorum. Gerçi bir dünya yola gittik geldik hep bu oyunda ama yol güzelmiş, manzara hoş. Gene güzel, e, konvoyluk noktalardan bir tanesi. Rampayı gördük, düşmeye başladık. Böyle niye bilmiyorum. Bugün çok bir şeyim yok ya. Böyle konuşasım yok. Neden bilemiyorum. Bana sormak istediğiniz, benimle alakalı merak ettiğiniz ne bileyim şeyler varsa yorumlara bırakabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda kısmen, e, o sorularınıza cevap veririm elimden geldiğince. Bunu da bilginiz olsun. Instagram'dan filan da D M'den oyunla alakalı filan özel, e, şeyleriniz olursa yine bildiğim şeylerse yardımcı olmaya çalışırım. Ki olduğum kardeşlerim de var. Onlar da buradan bu videoyu izliyorlarsa eğer onlar da sevgiler selamlar olsun. Abi yavaşlama canını yani. Bol virajlı yollara geliyoruz harbiden. Navigasyon ekranında görüyorsunuzdur arkadaşlar. Evet. Ben e, engel oluyor muyum diye baktım. Torsemizi de takmayalım da. Yol çok güzel hakikaten ya. Şöyle kullanabilir miyiz acaba? Arabamız da şekil ha. Arabanın normal T'lerden bir farkı, e, önü biraz daha alçak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de güzel bir ses olsaydı arabada standart sesten ziyade çok daha güzel olurdu. Burak kardeşim inşallah şu bir güncellemede havalı korna konusunu da hallederse on numara beş yıldız olur bu mod. Böyle modları seviyorum. Kuruludan ziyade bu tarzdaki modları daha çok seviyorum ben.
Kafanıza göre sevmediğiniz yerleri varsa onları da kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Genel hatlarıyla bu arabada öyle bir araba arkadaşlar. Çok fazla slot açılmasa da yine de ufak tefek oynamalar yapabiliyorsunuz. Mesela jantlarını, lastiklerini değiştirebiliyorsunuz. Arka e, tamponu, farları filan değiştirebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Yol hakikaten güzelmiş ya. Dayı, sollamanın yasak olduğu yerde neden sollama yapıyorsun sen ya? Can namus susadın sen, milletin hayatıyla niye oynuyorsun ya? Retarderimizi çekelim. Motor freniyle beraber. Yol harbi çok iyi ya. Ula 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 ula, burada sert bir dönüş varmış ya. Arkamızdan gelen giden var mıydı? Bodoslama daldık ama diğer taraf bize kapalı. Evet, virajlı yerlerin çoğunu geçtik herhalde. Şöyle ormanlar. Şuradan da bir yol bağlanıyor buraya. Sağa sola bakalım derken arabayı yoldan çıkartıyoruz ya. Arada bir ufak ara gaz da verelim arabaya, değil mi? Şöyle bir saniye. Evet, gayet şekil arabamız ya. Ula ula <laughs> yolda tutamıyoruz arabayı ya. Geç babacım, geç içeri geç. Millete şey yapmanın alemi yok.
Yakıtımız full görünüyor değil mi? Evet. Aynen, yakıt full. Şu mavi çizgide AdBlue'yu gösteriyordu. Aynen. O da full. O zaman no panic. Be happy. Normalin üstünde gidiyoruz. Bakın. Evet. Kornada standart. Aracın standart kornası arkadaşlar. Sadece bu eksiği gördüm ben. Onun dışında diğer animasyonlar filan. Bir de anladığım kadarıyla böyle e, normal standart S C S'nin aracının üzerinde yapılmış bir mod. Onun içinde çoğu şeyi güzel, düzgün. Hani ekstradan çizilmiş, edilmiş, yapılmış bir şey değil. Benim anladığım kadarıyla ama. Dediğim gibi ben link bana geldi. Direkt şey, nasıl söyleyeyim size? Hani indirme sayfası. Modun üstünde emeği geçen ekstra birileri var mı yok mu bilemiyorum. Onun için de buradan söyleyemiyorum. Varsa eğer e, Burak kardeşimizin dışında e, birileri, onların da eline koluna sağlık. Ama bendeki linkten bir şey yapamadığım için, göremediğim için bilemiyorum. Bakın azıcık rampa, araba ona kadar düştü ya. Evet, virajlı yolu bitirdik galiba. Şöyle bir haritadan bakalım mı? Aynen. Bitmiş hacı abi. Şöyle müsait bir yerde şu tüneli geçelim. Videomuz ne kadar olmuş? İyi, çok uzun değil. Sizi de çok sıkmayacak. Güzel. Umarım buralara kadar sıkılmadan izlemişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı, bu sayede bize destek olup aileye katılmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bildirimlerinizi de açın ki böyle güzel modlardan anında haberdar olabilirsiniz. Ama ben niye şeritten gitmiyorum? Mesela güzel bir havalı kornası olsaydı burada yardırırdık tünelin içinde ya. Tünel bitsin, ondan sonra videoyu da bitirelim bence. O Targu Mergec'e kadar gidiyor bu. Bayağı uzunca da bir rotamız var.
Şöyle yapalım abi. Evet. Arabamızı da şöyle bir görelim. Şu dorseyi isterseniz bir de sıfır kamerasıyla da size bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle, o çok yavaşlattık. Şöyle, heh. Bakın bu e, low bed dorsemiz. Yeni low bed dorselerden bir tanesi bu. bir otuz dokuzla beraber gelen, bilginiz olsun. Evet güzel kardeşlerim, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmedim demeyi unutmayın. Tabi sebeplerini de yorumlara bırakmak şartıyla. Hepiniz yansınız, iyi ki varsınız. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler. Bye.